Yaklaşık bir yıl önce uzaya gönderilen James Webb Teleskobu birçok yeni keşfe imza attı ve şimdi başarılarına bir yenisini daha ekleyebilir. Dünyanın en büyük teleskopu bir gezegen keşfetti ve bu gezegen dünyaya çok benzer gibi görünüyor. Bilim insanları, bu yeni gezegenle ilgili daha çok şey bulmak için gelecekte yeni gözlemler yapmayı planlıyor. Kayalıklı gezegene LHS 475b ismi verildi ve 41 ışık yılı uzaklıktaki Octans takım yıldızında bulunuyor. NASA'nın gözlemleri, gezegenin orada olduğunu ima etti, ancak şimdi James Webb Uzay Teleskobu'ndaki yakın kızılötesi spektrograf tarafından sunulan yüksek çözünürlüklü görüntüler bunu doğruladı. Boyut benzerliğine rağmen, gezegenin kendi gezegenimizden çok daha sıcak olduğu düşünülüyor ve bir kırmızı cüce yıldızın etrafında bir yörüngeyi sadece 2 günde tamamlayacak kadar yakın dönüyor. Maryland'deki Johns Hopkins Üniversitesi Uygulamalı Fizik Laboratuvarı'ndan astronom Jacob Lustig-Yeager, gezegenin orada olduğuna şüphe yok, diyor. Webb'in bozulmamış verileri bunu doğruladı. Diğer ötegezegenlerde olduğu gibi yıldızının önünden geçerken oluşan gölgeye bakılarak tespit edilen bu nesne, Octans takım yıldızında 41 ışık yılı uzaklıkta yer almaktadır ve LHS 475b olarak adlandırılmıştır.